Çocuklar Fatih Selim'le Yusuf kediciyi oynatıyorlar. Bakın. Çok mutlu bir kedicik bulduk. Bizim bahçemize geldi. Kaçıyor bize arkasından çok giderseniz kaçar. Gel pisi pisi buraya gel. Yusuf abinle Fatih Selim abin seni burada oynatacaklar. Nereye kaçıyorsun acaba? Buraya biz onun için bir kutu koyduk. Ondan sonra kediciğimiz burada artık bizimle yaşayacakmış, biliyor musunuz? Bizim kedimiz olmaya karar vermiş. Yusuf'la Fatih Selim onu oynatmak için dışarı çıktılar. Çok eğlenceli görünüyor. Fatih Selim'le Yusuf'un kedisi olsun. Adını da Pamuk koyduk biz bunun. Ay Fatih Selim elinden aldı oyuncağı gördün mü? Tırmaladı Seni tırmalar tabii niye bırakmadın elinden? Ama ama Oyun oynuyor çünkü ne? oyun oynarken ne? aslında o bilmiyor. Benim oyun gibi. yapmaya çalışıyor. Yusuf'un ipini aldı. <gülüyor> <gülüyor> başardı başardı bile. Bu arada bu erkek o yüzden biraz güçlü. Güçlü tabii elinden hemen alıyor gördünüz mü? Gel pisi pisi gel gel gel. Ne sorsa? Kız olsaydı da alırdı aslında. Kediler ipleri çok severler. Yeni aldı. <laughs> Sen yap bakalım Fatih senin şimdi. Bak bak açık, bak nasıl açık, oynuyor. Açık. İpi nasıl topladık benim o hemencecik. Sakın kaçma Pamuk. Fatih Selim'le oynamaya devam et tamam mı? Ya. Bakın Yusuf nasıl alacaksın oradan ipi? Evet. Ver, ver ver ver. Fatih Selim gördün mü elini tırmalıyordu anneciğim. Elini dikkatli getir. Kanar onu elin. <laughs> hemen eline e, tırmalamaya kalkarsa hemen bırak elindekini tamam mı? Hadi pisicik bakalım kimin ipini atlayacak. <laughs> seni yaramaz. Seni yaramaz kedi seni. Neden abinin eline tırmaladın? Oyun oynarken tırmalamaya çalışıyor. Nasıl tırmalayıcı bir kedi. <gülüyor> <gülüyor> Şirin şey. Gel bakalım. Gel kaçıyordu? Gel, gel. Gelin bakalım. Ben Bu tarafa doğru gelin çocuklar. gördünüz mü? Pisicik gel. Tam, tam, tam elime Anneciğim o aslında tırmalamak istemiyor. Yanlışlıkla ipi elinizden almak isterken tırnakları sizin elinize değiyor. Bakın çocuklar iplerin ikisini de aldı. Kazandı bu oyunu bu kedicik kazandı. Kedicik sana bravo diyorum. Alkışlıyoruz. Alkışlayın bakayım kediciyi. Alkışla Yusuf. Aferin sana. Sen ne kadar başarılı Bu oyunun kazananı sensin. Hadi hoşça kal diyelim mi bir de? Bay bay çocuklar. Hoşça kalın. Bye Görüşmek bye. üzere. Bye.